Siyasi iktidarın e, çok fazla büyük bir değişiklik bugüne kadar kullandığı stratejiler bakımından göstereceğini sanmıyorum. E, iki eksenli bir e, stratejisi her zaman izler Tayyip Erdoğan. Bunlardan bir tanesi kurucu bir siyaset dili kullanmaktır. Yani e, güçlü bir Türkiye, yeni bir Türkiye, e, etkili bir gelecek, e, dini ve milli değerler üstünde inşa olmuş, özellikle muhafazakar kesimin yüzyıllardır aradığı medeniyet ve onun temelleri, kuvvetli bir askeri güç, sadece savunan değil aynı zamanda gerekirse yayılabilen, genişleyebilen bir milliyetçi söylem gibi bir Türkiye tanımı, Türkiye hikayesi etrafında bir kez daha Tayyip Erdoğan'ı sahalarda göreceğiz. Buna bazı teknik konuları ekleyebilirsiniz. Mesela deprem bölgelerinin yeniden inşası, imarı gibi e, konularda muktedir olmak, mahir olmak, güvenilir olmak gibi temaları Tayyip Erdoğan bu kurucu siyaset e, dili etrafında ortaya çıkacak, çıkaracaktır. Bu stratejinin ikinci ayağı popülist ayaktır. Yani toplumun doğru ve yanlış kendilerine göre siyasetin doğru ve yanlış aktörlerini birbirinden ayırarak doğruyu biraz önce söylediğim çerçevede tanımlarken yanlışa da çok sert bir şekilde yüklenmek. Yani kutuplaşma politikaları, kutuplaştırma politikaları, meşru ve gayrimeşru olanlar, bizden veya bizden olmayanlar, milli ve milli olmayanlar gibi çeşitli biçimlerde ortaya çıkacak sert, ayrıştırmacı, saldırgan, e, tahkir dilinden hiçbir şekilde çekinmeyen e, ikinci bir ayağı da olacak bu stratejinin.